Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıflarımızla birlikte ritmik saymalarla ilgili test problemlerini çözeceğiz ve konumuzu pekiştireceğiz. Dersimize başlamadan önce beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca dersin sonunda size sorduğum sorunun cevabını da yorumlar kısmına yazalım arkadaşlar. Derse başlamadan önce bir hatırlatma daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımdan eğer daha önce izlemediyseniz birçok arkadaşım biliyordur ama ritmik sayma ve çarpım tablosu rap şarkılarını dinleyerek çok hızlı bir şekilde ritmik saymaları da çarpım tablosunda öğrenebilirsiniz. Hemen açıklama kısmının en altına koydum. Oradan hemen linke tıklayarak ritmik sayma rap şarkıları yanında link vereceğim. O linke tıklayarak dersin sonunda da dinleyebilirsin. Şimdi başlayalım. Ritmik sayma demiş, belirtilen bir sayıdan başlayacak ve sabit, değişmeyen bir şekilde arta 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 gidecek. Yani 2 2 2 2 artacak, 3 3 3 3 artacak. Yani bir 2 bir 3 olmayacak, tamam mı? Örüntüdeki gibi. Hani ritmik saymalar hep sabit bir şekilde artıyor. Aynı aralıkta artıyor. Şimdi örneklere bakalım. 2, 4, 6, 8. Bak hep ikişer ikişer artmış burada. Üçer ritmik saymada ise 3, 6, 9, 12. Bak hep üçer üçer artmış. Gördüğümüz gibi bu şekilde ritmik saymalarımızı söylüyoruz. Problemlerimize başlayalım. Yukarıda verilen ritmik sayma 15'ten ileriye doğru kaçar kaçar oluşturulmuştur. Şimdi 15'ten ileriye doğru kaçar kaçar artmış onu soruyor bize. Bakalım 15'ten sonra ne geliyor? 20'ye kadar sayalım. 15'ten sonra 16, 17, 18, 19, 20. Bak burada 5 artmış. 20'den 25'e bakalım. 20'den sonra 21, 22, 23, 24, 25. Aa, burada da 5 geliyor. Demek ki 15, 20, 25, 30, 35. Demek ki beşer beşer ne yapıyor? Artıyor sevgili arkadaşlar. Demek ki cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki ritmik saymada soru işaretiyle gösterilen yere hangi sayı gelmelidir demiş. Şimdi bak 16, 18, 20 ne olacak? Tahmin ettin değil mi? 22 olacak. Neden? Çünkü 16'dan 18'e 2 artmış. 18'den 20'ye 2 artmış. 20'den de sonra 2 artacak demek ki. 20'den sonra 2 artırırsak 21, 22. Yani bu soru işaretinin olduğu yer 22 olmalı. Şarkıları dinlerseniz eğer bunlar size çok basit sorular olarak gelecektir. Aşağıda verilenlerden hangisi ritmik sayma değildir? Şimdi ritmik sayması olması için ne demiştik? Aynı şekilde artması lazım değil mi arkadaşlar? Bir şekilde değişmemesi lazım artış miktarının. 35, 40, 48, 51, 60. Bak 35'ten 40'a 5 artmış. 40'tan 38'e 2 azalmış. Sonra değişmiş yani bu, değil mi? Demek ki bu ritmik sayma değil. İlk şıktan bulduk. Ama diğerlerine bakalım. 12'den 14'e 2 artmış. 14'ten 16'ya 2 artmış. 16'dan 18'e 2 artmış. 18'den 20'ye 2 artmış. Hep 2 artarak gitmiş. C şıkkına bakalım. 21'den 24'e 3 artmış. 24'ten 27'ye 3 artmış. 27'den 30'a 3 artmış. 30'dan 33'e 3 artmış. Bu da hep 3 artarak gitmiş. Demek ki cevabımız A şıkkı olacak. A şıkkında çünkü bir 5 artmış, bir 2 azalmış. Bunlar ritmik sayma olmaz. Her zaman ilk başta da söylediğim gibi ritmik saymalar sabit aralıkta artarlar sevgili arkadaşlar. Devam edelim 5. sorumuzla. Yukarıda verilen ritmik saymada noktalı yerlere sırasıyla hangi sayılar gelmelidir demiş. Bakalım 12, 16, 20. 12'den 16'ya kaç artmış? 13, 14, 15, 16, 4 artmış. 16'dan 20'ye kaç artmış? 16'dan sonra 17, 18, 19, 20, 4 artmış. 4'er 4'er artıyor o zaman bu. Öyleyse ritmik sayalım. 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Demek ki burası 24 olacak. 4 artacak. Sonra 24'ten 28'e 4 artacak. Sonra 28'den 32'ye 4 artacak. 32'den de 4 artınca 36 olacak. Demek ki 24 ve 36 olması lazım. Onları da B şıkkında görüyoruz. Cevabımızı işaretliyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi sıradaki sorularımıza. Üçüncü sorumuzda demiş ki 40'tan başlayarak geriye doğru ikişer ritmik sayma yapan biri 40'tan başlayarak geriye doğru ikişer ritmik sayma yapıyormuş. Üçüncü olarak hangi sayıyı söyler? Şimdi sevgili arkadaşlar 40'tan başlayacağız. Üçüncü sayımız hangisi olacak? Bak sayıyorum 40. Tamam mı? Bir tane söyledim, açtım. 40'tan önce 39, 38. Değil mi? 38'den önce 37, 36. Demek ki 36'ymış. 40, 38, 36, 40, 38, 36. Yani 36 olacak cevabımız arkadaşlar. Tamam. 6. soruyu da okuyorum. 58'den geriye doğru ikişer ritmik sayma yapan bir öğrenci hangi sayıyı söylemez? Bakalım 58'den geriye doğru ikişer ritmik sayı yapacak, hangisini söylemez? Yapalım. 58'den önce ne geliyor? 56. 56'dan önce 54. 54'ü söyledik. 54'ten önce ne geliyor? 52. Bak 53'ü söylemedik. Demek ki cevabımız B şıkkı olacak. Bu kadar basitti bu soruda. Saymayı hızlandırdıkça sorularda daha kolay gelecektir arkadaşlar. 7. sorumuzu devam edelim. Çok güzel bir soru. Dikkatli dinleyin bu soruyu. Çok karşılaşırsınız. 4'ten başlayarak ileriye doğru 4'er ritmik sayma yaparken 5. sırada hangi sayıyı söyleriz? Bu soruyu bulmak için kaçıncı sırada demiş bize? 5. O zaman açtık 5 parmağımızı. Tam başta açıyoruz, sonra Hani zihnimizden de sayabiliriz yani. Başta 5 parmağımızı açtık. Şimdi 4'ten başlayacağız değil mi? Kaç tane sayacağız? 5 tane sayacağız değil mi? 4, 8, 12, 16, 20. Bitti. Bu kadardı işte. 4'ten başladık. 4 dedik. Sonra ileriye doğru 4'er ritmik sayma yaparken 5. sıradaki, yani şu 5. sıradaki, tamam mı? 1. sırada 4, 2. sırada 8, 3. sırada 12, 4. sırada 16, 5. sırada 20'yi söylüyoruz ve cevabımızı B şıkkı olarak işaretliyoruz. Gelelim 9. sorumuza. 20'den geriye doğru beşer ritmik sayma yapan Zerrin hangi sayıları söyler? 20'den geriye doğru sayacak. Demek ki 20, 15, 10, 5 diyecek değil mi? Çünkü beşer beşer geri geri sayacak. Öyleyse cevabımız A şıkkı olmalı arkadaşlar. Bunun nasıl anladık? Çünkü 5, 10, 15, 20 diye sayıyorduk. Geri geri de 20, 15, 10, 5 diye sayacağız, tamam mı? 5, 10, 15, 20 diye sayıyorduk. 20, 15, 10, 5 diye saydık. 10. sorumuza bakalım. 17'den ileriye doğru üçer ritmik sayma yaparken 5. söylenen sayı hangisidir? 17'den ileri doğru üçer ritmik sayma. He, bak şimdi 5. söylenen sayı demiş, gene 5 parmağımı açtım. Şimdi 17'den başlıyorum, tamam mı? 17, 3 daha 20, 3 daha 23, 3 daha 26, 3 daha 29 dedik, tamam mı? Demek ki cevabımız ne olacak arkadaşlar? 29 olacak. C şıkkını işaretledik. Gelelim şimdi 8. sorumuza. İki sorumuz kaldı. Şuradaki soru sizin. Ha tamam, birazdan size soracağım onu. Siz çözeceksiniz bana. Zeynep ileriye doğru ritmik sayma yaparken 65'ten önce hangi sayıyı söyler? Şimdi ritmik sayma yapacak ileriye doğru. Bak beşer beşer ritmik sayma yapıyorum demiş. Beşer beşer sayıyorum demiş. Şimdi 65'ten önce hangi sayıyı söyler? Bakalım sayalım mı? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. 65'ten önce ne dedim? 60 dediğim. Bunu kısa yoldan nasıl bulurduk? 65'ten bir geri 5 sayarsam 65'ten önce söylediğim ritmik saymayı da söylemiş olurum. 65'ten de 5 geri sayarsan ne bulursun? 64, 63, 62, 61, 60. 60'ı yine bulursun. Bir şey değişmedi bak, gördün mü? İster baştan say, ister 65'ten 5 çıkar. Gene aynı sonucu buluyorsun. Geldik sıradaki son sorumuza. Dersimiz bitti arkadaşlar. Bu soruyu da siz çocuk bana yorumlarda yazıyorsunuz demeden önce hemen bir beğen tuşuna basalım. Kanala abone olalım, bildirimleri açalım. Ayrıca bu dersten sonra ritmik sayma rap şarkılarını dinleyerek, çarpım tablosu rap şarkılarını dinleyerek konuları iyice pekiştirelim, tamam mı? Ve derslerimizde başarılı olalım, tamam mı? Evet ve sorumuz geliyor ve geldi. Aşağıdakilerden hangisi üçer ritmik saymadır demiş. Üçer ritmik saymayı soruyor bize. Yani bunlardan hangisi üçer üçer artar, üçer üçer artarak gider diye soruyor.
Cevabı yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.